Evet, Tuz Gölü TV takipçileri, şu anda Eskil ilçesinin Bozcamahmut Yaylası'nda İzzettin Emmi ile beraberiz. Burada geçmişe sohbet yapacağız. Sizlere İzzettin Emmi'nin bilgi ve tecrübelerini, hayatındaki önemli şeyleri aktaracağız. Sizler de videoyu paylaşır ve kanala abone olursanız çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Şimdi Emmi, ben başlayayım. Öncelikle kendini bir tanıt bizlere.
Şimdi yeğenim şöyle başlayayım ben. Eski yaşantımızla bizim yaşantımızda şimdi çok değişik var.
Evet.
Neden değişik var? Millet çok fakirdi. Bir de öşür vardı. Babam diğer gurbette. Abim rahmetlik var. 15-18 yaşında. Ben 11-12 yaşlarındayım. Tarlada geldiler. 6 kilo buğday yazdılar. Ekini.
Evet.
Sürdük, savurduk. Şuraya hemen döktük. Bir sürü öküzümüz var. Öküzün biri hastaladı, deneli, öldü. Tek öküz kaldı. Sözüme bir eşek vardı. Onun eskiden çavdar ekerdik ya.
Evet.
Ondan bir simit yaptık. Boğazına geçirdik. Öküzün böğrüne koştuk, sürdük, savurduk. 3 kilo buğday çıktı. Oraya 6 kilo buğday yatacak. Ben AK Partiliyim.
Evet.
Şimdi sol partilerden bazı böyle kavraşıyoruz diyorum arkadaş. Siz bizim çektiğimiz günlerden haberiniz yok. Biz bunları gördük. Gaz yağı bulamadık. Kaçak gaz yağı getirdi. Teneke patladı. Adam yandı. Biz bu günleri gördük. Diyoruz ya siz bizimle beraber maaş alıyorsunuz. Devlet ayrı seçmiyor. Bir gün içinde devlete Allah razı olsun başımızda devlet çok iyi ya. Müslüman çocuğu Allah kaderimden geldi. Bir gün için ağzından o adama bir kelam çıkmıyor. Hala eski düzene inat diyorsunuz. Çocuğun çoluğu aynı o sülaleye gidiyor.
Evet.
Bak şu adam başımıza geçti. Ebezat Nur Diyaz. Fakir, fukara tüm emekli yaptı. Sakatlara araba verdi. Adam bir de mektep açtı. Sakatları okuttu. Ona göre iş buldu.
Yeğenim şimdi ben bakıyorum benim eski geç delenlerimden şu günümüze, uyku nerede, durak nerede? Şimdi ya herkesin cebinde para. Her hafta gidiyor adam, cep sözü görmezdik. 300-400 lira erzak görüp geliyor. İş güç yok. He. Yiyim bol, giyim bol, yaşantı bol. Oo. Bugünlerde biz harman hasıl, tarlalarda ömrümüz geçerdi. Şu yaşantıya bakıyorum ben. Allah'ıma hesap şükür. He. Biz aneşit olmayırsak. O gün uşakları unuttum. Askerlere. Ulan oğlum ben jandarmaydım. He. Sizin şu vaziyetine ben çıktım o köy gezerdim. Köpek şuralarından çıkardı. Allah da öyle de vermesen her kavlada 3 tane araba. Akşama da 40 köyü geziyorsunuz. Ha, aneşit olmasa bey gibi yaşıyorsun hocam. Doğru söyledi adam. Allah. Diyeceğim. Ben nefsime çok şükrediyorum. Ben pek okumuştum yok yeğenim. Yalnız Allah'a şükür. Zinemde bir ne dem burada hinci sülaleyi benden başka bulup çıkardan yok.
Evet.
Şu köyün kuruluşunu, şu köyün kuruluşunu, gözlüğün kuruluşunu, Arayan köyünün küçük gözlük, buralar tek tek ben kimin kim sülalesi benden başka kimse bulup çıkartamıyor.
Evet, öyle dediler.
Ha.
Öyle dediler. Şimdi mi o sülalelere de geçeceğiz ama öncelikle geçmişte yaşadığım böyle anıları, hatıraları anlatırsan, işte bir gün şunu yaşamıştık, bir gün şu olmuştu, o daha iyi.
Vallahi yeğenim nereye gidersen git kendimi övmeyip bak orada muhtarlık yaptı.
Evet.
Aleminin atırama var. He. O bulur çıkardıysa bilmem. Başka benim görmüştüm, benim yaşımda çıkardan yok. Bizim şurada enişte var Hadi Hoca'nın Ali. Benden 4 yaş küçük. Şurada birader var. He. 4 yaş küçük benden. Adamlar diyorum, he, bu söylüyorum, sabahtan soruyorum, bunu diyorlar. Allah hikmet. Ben kafada nasıl olduysa kalmış. Bu köy nereden geldi? Kim nerelerden geldi? Kimin nesi? He. Şu köy, bu köy. Bak, neyse biz hemen Süleyman dayı kız çocuğunu aldık, hasbelkader başımız bozuldu. Ne? Oraya da çok var girdi. Bak, büyük gözlük, küçük gözlük, Arif Yaylası, Karaemir, bayağı köylerin hemen hemen Ceri, Filik, Solu, sağsak bunların kimin nesi olduğunu benden başka çıkardan olmaz. Okumuş da fayda yok ama kavada Allah'a şükür.
Hafıza iyi demek. Eskil nasıl kuruldu emmi?
Buyur.
Eskil'i biliyor musun? Eskil merkezi nasıl kurulduğunu?
Ha.
İlk eski zamanlardan beri. O gavur öğrendir, şudur budur.
Ha. Şimdi eski şöyle.
Benim yani duyduğum aklım yüzümde. Şimdi sana şöyle anlatayım. Bizim Kırgıl'ın İse'nin dükkan var ya köşe.
Evet.
Oradan şöyle geçtin mi Mustafa Hoca'nın Nuri'nin evinin orada gavurlar varmış. Onlar orada eskiden ızın ekerlermiş.
Hı.
Yağını çıkarlarmış. Böyle elektrik nerede, gaziye nerede. Vezir yakarlarmış. Hatta gavurlar burada dükkan mükkan da açmışlar. Ya. Bir de bizim Kadir Sağlık diye bir adam varmış. İki gavur gidermiş, birinin adını sormuş. Adın nedir? Bodus. Affedersin, adına karşıya tane ünlüymüş. Ulan sorarsa demez. <laughs> Gavurlar burada yerleşmişler.
Evet.
Dükkan bile açmışlar eskiler.
Panem gavuru falan var.
He?
Panem diye bir adam da varmış burada. Panem diye.
He. He. Sonra gayrı dağılmış gitmişler. Eskili duyduğuma göre bir yörük buradan geçerken buranın başına bu eski caminin olduğu. Şuraya bir cami yaptırmalı demiş. O yörük yapılmıştı, Hatip Hoca anlatırdı.
Hı.
Öyle, ondan sonra da millet toplanmış.
Şimdi şöyle söyleyeyim emmi. Daha bir ayrıntılı konuşalım orayı. Şu Ulu Cami'nin orayı bir yörük mü yaptırmış Ulu Cami'yi?
Hatip Hoca öyle dirdi.
O yörük kaç yıllarında buradan geçti biliyor musun?
Ya o bizler var mıydık?
Yani Hatip Hoca anlatır mıydı yani yılını?
Bizler dünyada var mıydık yani?
Ya yok mu? Yok olur. İlla ki olur da.
Yani Hatip Hoca'nın anlattığını ben zihnimde kalmış da onu diyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra bir eski ilimiş.
Evet.
İnezleri kazaymış. Bilmem kumlu ne bileyim neymiş. He.
Hı.
Sonra ilçeye çevrilmiş. He.
O hangi dönemde ilimiş Eskil?
He.
Osmanlı'dan önce mi?
He.
Osmanlı'dan önce ilimiş.
He. Ondan sonra dağılmış. Biraz yokluk dolayısıyla ovanın karak ne derler? Oraya göçmüş gitmiş. Mesela İnezler o zaman kazaymış. Orada da gittin bilmiyorum. Büyük kabristan var.
Biliyorum. Evet.
Hatta orada o taşın birinde kaç sene o adam hatiplik yapmış. O öldükten sonra alemde ne bileyim kim varmış? O yapmış eskilde. Ondan sonra Hatip Hoca'ya geçmiş. Hatiplik.
Hmm.
Kaç sene de Hatip Hoca yapmış. İşte eski, çok eski. Hani eskilerden yaşlı kalan olmadı.
Mesela şurada Hüyük'te Mustafa Hoca vardı, yaşlı, çok gelirdi bize.
Evet.
Gelip geçerken ya. Sana kahve çay hürmeti demiş.
Ona gerek yok. Biz sohbet edelim yeter. Bizim için sohbet daha önemli. Şimdi senden bu aldığımız bilgiler hani video olarak da yayınlıyoruz ya. Ömürlük kalıyor artık.
Doğru.
Çok önemli.
Çok.
Hani dedin ya biraz önce, Allah uzun ömür versin. Mesela Mustafa emmi vardı gitti dedin. Hani onun zamanında onun anlattığı şeylerde böyle bir yere not edilmiş olsaydı şu anda eskinin çok büyük bir tarihi vardı. Hatip Hoca zamanında mesela bir yere not edilmiş olsa çok büyük bir tarihi vardı. Hani biz de istiyoruz ki senin gibi büyüklerimizden öğrenelim. Hem eskinin tarihini hem insan olarak yaşantıları öğrenelim istiyoruz. O yüzden hani benim için sohbet daha önemli.
Şimdi şey var. Şimdi yeğenim Allah'a çok şükür, hesap şükür. Bu yalnızlığıma göre, bu yaşıma göre Allah'a şükür kafam dimam yerinde, çok huzurluyum.
Evet.
Ha. Kendimin elinden her şey gelir.
Maşallah.
Hiç seyirlik çekmiyorum.
Evet.
Ha.
Şey nasıl emmi? Kaç yaşındaydın sen?
Ben mi?
Evet.
Ben 30'luyum. 89'a girdim.
Maşallah. Vay maşallah.
Ha, buranın en yaşlısı benim.
Maşallah.
Kadınlardan da benden büyük bizim dayının karısı var.
He.
Dördüncü herif oldu dayım.
Evet.
Yalnız o tabi gezemiyor.
Evet.
Ben Allah'a şükür.
İyi iyi maşallah. Şimdi emmi eşini ne zaman kaybettin sen yengeyi?
Buyur.
Yengeyi ne zaman kaybettin?
Şimdi 24 sene oldu.
24 sene oldu. Ondan sonra evlenmedin değil mi?
Evlendim.
Evet.
Bir yabancı buldum.
Evet.
15 gün durdu, o bir buçuk lira paramı dolaştı, o gitti.
Hmm.
Bir yaşlı kadın buldum Çağlak'tan.
Evet.
Ondan sonra ondan 5 sene durdum. 5 seneden sonra aynı şöyle uzakta oturuyordum sabahtan. Çıktı geldi. Ben gideceğim dedi. Biz de ya 5 sene iyileştin. Suçun ne? Kabahatimiz ne? Niye gidiyorsun demedik. Ha. Hemen bir motor çığırdık. Göğsünü yüklettik. Ağadın kuyruğundan tuttum, göç yüklendi. Aradan 5-10 geçten sonra genç bir kadından telefon geldi. Hacım ne olur? Vallahi oturun kız. Yengemle bir görüşeceğim. İyi bir var görüşelim. Ne olur hacı oturuyorum. Hacı ya ben pişman oldum geldiğime dedi. Ha, bizim de gayrı hani bir şey aramızda yok. Zorumuza mı gitti?
Evet.
Vallahi ben vazgeçtim dedim. Ondan kadın Sultanahmet'te bir yaramaza gitti. O da bakmadı.
O da aç açını öldü gitti.
Anladım.
Ye.
Yazılar abi. Şimdi emmi şeyi sorayım o zaman. Mesela 89 yaşındasın maşallah. Böyle yalnız yaşamak nasıl bir duygu?
Buyur.
Yalnız yaşamak nasıl bir duygu? Nasıl bir şey?
Zor yeğenim ama ne yapacağım?
Birini arıyor değil mi insan? İnsan birini arıyor değil mi yanında?
Ya işte vazgeçtim.
Dediğim gibi bizim için şey de çok önemli. Böyle yaşantı, senin yaşadığın hikayeler. Mesela geçen Köşk'ten Celal Usta'nın yanındaydık. Bilir mi kaynak Celal?
Bilirim.
Biliyordur. Adam bize yaşadığı şeyleri anlattı böyle bir saate aşkın bir süre. Çok keyifli, eğlenceli bir sohbetti. Çok da ders alınan bir sohbetti. İşte kaynakçılığa başladığını anlattı, Kokez'deki tarlasını anlattı, biçerciliği anlattı, bayağı şeyler anlattı.
Bir şey yaptı anlattı. <laughs>
Senin de böyle yaşadığın hikayeleri anlatsana bize.
Vallahi ben Hollanda baskınıydım zamanında. Yokluk çok çektim.
Evet.
Olay herkes başından dağıldı.
İşte o arada neler yaşadın, neler yaptın, neyle uğraştın, ne aldın, ne sattın böyle. He.
Ben çok ilin içinde çalıştım. 5 sene Konya'da kaldım. 3 sene Eskil'de kaldım. Bir zaman bunu okuttum, öteyini okuttum, şuna vereceğim, bunu çıkaracağım. Tam işi yoluna katacağım zaman bozda yengenle ayrılıverdik. O da bir daha bulamadım. Gönlüme göre de denk gelmiyor. Şimdi bazı söylerim ben. Geçti geçti kıymetini bilmedim. Bu dünyada çok ağladım, gülmedim. Aktı gitti gözyaşımı silmedim. Cahilim isim, yar kıymeti bilmedim. Hillinin estim, karından yağdım. Gönlüme göre sadık yar bulamadım. Arı çiçek olsa ben de bal olsam, yerden tatlı dost bulamadım diyor. Yok.
Kimin bu şiir?
Gönlüme göre iseyle
Kimin bu şiir? Bu şiir kimin şiir?
bu şiiri kendim söylerim ben.
Senin. Oo. Senin var mı böyle başka şiirlerin? Çok güzelmiş ama.
Ha, çok. Ha, çok.
Vallahi çok güzelmiş.
Ha. Allah kimsenin tadını ağzını bozmasın oğlum. Eski, yeni gele eskinin yerini töbe tutmasın. Yok. Yalnızlık zor ama ne yapacağım?
Öyle.
Bir de beceremezsen, elinden bir hayır şey gelmezse, o zaman daha berbat olur. Şükür, bak, kimseye muhtaçlığımız yok. Kendimiz oturuyoruz, kendimiz çıkıyoruz. Allah'a şükür.
Yo maşallah dirisin ama. Peki emmi bu Eskil'deki başka mesela Ulu Cami'nin kuruluşunu Hatip Hoca'dan anlattın ya. Bu Hatip Hoca hakkında duyduklarını anlat. Mesela onun buradan Ulu Cami'ye kadar yürüdüğünü söylenir. Cuma vakitlerinde.
Şimdi Ben şöyle sordum. Hacım senden üstün bir hocaya denk geldin mi diye.
Evet.
Evveli kaynına saf çekerdik yani. Halka dökerdik. Kölgenin, kaynının kölgesine oturdum şöyle ileriden şöyle otururdum. İleriden bir adam çıktı. Toplan, ben selam vereceğim dedi. Hemen toplandım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. O gün pilavına sıkmadan başka ne vardı? Zevkli yok.
Evet.
Pilav ortaya geldi. Bismillah'ın manasına yarım saat müdafaa ettik dedi. Pilav yedi. Adam müsaade etseydi adam ona dedim adamı kaybettim dedi. Adam kaybettim. Bir ona rast geldim dedi. Şimdi Mevlam kısmet kapısını, hikmeti var hepsi. Kimisini açar, kimisini örter.
Allah razı olsun emmi. Güzel sohbetti. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sefa geldin, iyi etmişsin.
Allah razı olsun.